Söylüyor şu anda.
Oyun olarak ben Fenerbahçe'yi beğenmediğimi kesinlikle ve Fenerbahçe'de bu puan kaybı devam ederse Erol Bulut şuraya da gidebilir yarın öbür gün. Yine Gustavo Sosa orta sahasına dönüp en büyük hatayı orada yapabilir. İki, yani Gustavo önünde Sosa.
Yapmaz. Ozan, Gustavo Sosa. Büyük ihtimal.
Ozan,
Perotti gelir sola. Ön tarafta Samatta, Cisse arasında. Sağda da Valencia ve Ferdi.
şöyle söyleyeyim, Perotti de geldiği zaman takım savunması da birazcık aksamaya başlar Fenerbahçe'de. Orada çok iyi bir denge yapması lazım Erol Hoca'nın. Bazı bildiklerinden şaşmaması gerekiyor ama eleştiriler geldikten sonra bazı bildiklerinden şaşacağını düşünüyorum. Doğru yaptığı çok önemli işler var çünkü Fenerbahçe'de. Ön alan baskısını doğru oyuncularla çok iyi yapıyor. Bunu biraz hücum anlamında katması gerekiyor. Demek istediğim bu sadece. Ama eğer bu puan kayıpları devam ederse baskıya dayanamayıp daha büyük hatalar yapabilir Fenerbahçe'de.
Ben saygı duyuyorum ama ben Fenerbahçe'nin Gençler Birliği deplasmanında kazanacağı müsabakadan sonra beşte beş yapacağını düşünüyorum.
Ya, tabii ki olabilir. Ama ben yedi haftalık oyunla bunu söylüyorum sadece.
Yani bu benim... Çünkü Fenerbahçe'nin bu haftalara kayıpsız, sabırla devam etmesi Erol Hoca'nın oyun anlamında bu oyuncu grubuna nasıl bir sistemde, nasıl mücadele edeceğini, nasıl oynanacağını net bir şekilde göstermeye çalıştı.
Peki tek bir soru soracağım.
Başarılı oldu ya da başarısız oldu. Bu tartışılır.
Tek bir tek soru soracağım. yedi haftadan bu yana Fenerbahçe'nin hücum organizasyonları açısından mesela ben Sivasspor Galatasaray maçında daha maçın onuncu dakikasında Fatih Hoca'nın ne yapmak istediğini çözdüm. Dedi ki Arda Turan seni sol önde konumlandırdım ama sen serbest oynayacaksın. Orada ben Emre Taşdemir'in önüne bir koridor açacağım. Yanında oynayan Emre Kılınç'ı ceza sahası içine teşvik edeceğim koşu yapmaya. Galatasaray'ın golü, bak sosyal medyada yazdım, Galatasaray golü ceza sahası içine dört tane oyuncu koşu yapıyor.
Serdar abi haklısın.
Fenerbahçe'nin bana bir hücum setini söyleyin.
Haklısın Serdar abi. Bak ben sana şunu şu yönden haklısın.
yedi haftada.
Galatasaray'ın sırtı dönük oynayacak oyuncuları var. Babel, Arda, Feghouli, Belhanda sırtı dönük pas alabilecek evet. oyunculara sahip. Ama Fenerbahçe'nin ben diyorum ki devre arasına kadar on altıncı haftaya kadar istedikleri sonuçları alırsa Fenerbahçe'nin devre arası yapacağı tek transfer bölgesi te, tek, çünkü elindeki mevcut oyuncuları elinden çıkaracak.
Hı hı. Hala transfer yapacak Fenerbahçe. O zaman iyi bir yapılanma yoktur demektir bu kadro yapılanması.
Hayır, elinden çıkaracak. Çünkü neden çıkaracak? Çok santrafor özellikli oyuncuların kenarda oynamasının dezavantajını Fenerbahçe sizin bu anlatmış olduğunuz sıkıntıları yaşıyor.
Peki on beş on altı transfer yaptı bu takım.
Ama bazen istediğiniz şeyler Serdar abi şimdi çok özür diliyorum.
Daha yapacak.
Markete gidersiniz, evin ihtiyaçlarını alırsınız. Eve geldiğinizde gözünüze çok farklı ihtiyaçlar çıkar.
Ama ana listeyi alırım değil mi?
Verim anlamında analiste var ama sizin o oyuncunun geri bildirimi performans olarak farklıysa bunu da lig oynanırken görürsünüz.
O zaman iyi bir simülasyon yapılmadığını gösterir.
Ya çok özür diliyorum. Galatasaray'dan bahsediyorsunuz. Galatasaray yıllardır transfer yapıyor. Her transferi tutuyor diye bir kaydı yok.
yüzde yüz katılırım. Olur mu canım? Geçen sene yapılan transferler özellikle.
Ama Fenerbahçe, Fenerbahçe Bu sene inanılmaz bir risk aldı. Bu kadar transfer politikası içerisinde hoca da yeni ama hocanın sabır kısmında Fenerbahçe camiasının güvenini alabilmesi için ta ki Konyaspor müsabakasına kadar bu güveni aldı. Skor anlamında aldı. Oyun anlamında ben de Serdar abiyle aynı düşüncedeyim. Özlediğimiz, düşündüğümüz oyun şablonunu hala oturtmuş değil.
Peki Fenerbahçe... Hı hı.
Bu konuda hemfikiriz. Ama ben ilerleyen haftalarda Gençler Birliği maçının çok önemli bir viraj olduğunu düşünüyorum.
Bak, bir örnek daha vereyim buna. Sergen Hoca'nın geçen sene yaptığı iş. Az evvel Abdullah Avcı konusunda, Caner konusunda methettim. Çok iyi bir hamle olduğunu, doğru tercih olduğunu ama Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'ında ben e, Atiba'yı, Elneni'yi ceza sahası içinde görmemiştim.
Evet.
Sergen Hoca bir geldi. Bir baktım Atiba giriyor ceza sahası içine. Elneni giriyor ceza sahası içine. Beşiktaş'ı, o kötü Beşiktaş'ı yedinci ligden aldı, üçüncü üçüncülüğe getirdi. Ben burada net bir hoca katkısı gördüm. Evet. Sergen Hoca'yı şu an eleştiriyoruz vesaire, bu ayrı. Ama ben yedi haftada bir hücum seti göreyim Fenerbahçe'de.
Evet.
Derdim sadece bu.
Ben şunu beklerim. Okan'ın söylemiş olduğu sözlere katılıyorum. Eğer ki Fenerbahçe bu tür bir oyun şablonuyla, daha doğrusu içeride oynayacaksa, Caner'le, Gökhan'la ya da Novak'la, Sangare'yle orta kesilecekse içeride tek santrafor olmanın dezavantajını yaşıyor.
Veyahut da evet.
Okan'ın belirtmiş olduğu gibi çift santrafora dönmesi lazım.
Veyahut da şunu yapabilirdi mesela bu hafta. İki haftadır Thiam oynamıyor değil mi? Kadroya alınmıyor. Ya sen Thiam'ı tercih edeceğine Samatta'yı koy oraya. Veyahut da Pelkas'ı solda da oynat. Oynattın mı oynattın. Cisse Samatta yap. dört iki üç bir.
Aslında çok yani
Yani oyuncu tercihlerinde
Abi
avantajlara sahip
burada mesela
zaten demek
Serdar abinin söylemiş olduğu ama oyun
şimdi şimdi şunu söyleyeyim.
istediğim ne biliyor musun? Ya ben şu ligde kadro olarak ya bir hafta sonuna geldiğim zaman Fenerbahçe maçını iple çekiyorum.
içerisindeki evet.
Tüm samimiyetimle söyleyeyim.
Evet.
Çünkü oyuncular bana gerçekten öyle ya.
Heyecanlandırıyor.
Ben iyi oyuncuyu izlemek istiyorum. Niye Premier Ligi izliyorum abi? Niye Bundesliga'yı izliyorum? Ama Fenerbahçe oyuncuları bana diyor ki ya ben bugün iyi işler yaparım. Ben biraz aşçıdan sadece ya buradan güzel bak bu karışım. Yani buradan bir çiğ köfte yapma, buradan bir kafa de Paris yap. Başka bir şey çıkart bana.
Serdar abi aslında
Peki şu gelecek beş maçına bakalım Fenerbahçe'nin.
ben Gençler Birliği maçının Fenerbahçe için viraj olduğunu ve bugün de Mustafa Kaplan'ın göreve gelmesiyle bu maçı çok farklı odaklanacağını düşünerek.
Evet. Zor maç. dokuzuncu haftada Gençler Birliği deplasmanı, onuncu hafta kendi evinde Beşiktaş'la karşılaşacak. on birinci haftada Yukatel Denizlispor deplasmanına gidiyor Fenerbahçe. on ikinci hafta Yeni Malatyaspor, on üçüncü hafta Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak.
Ne diyorsun Serdar abi bu gelecek beş maçtaki tablo?
Tabloyu görünce.
Ben Gençler Birliği'ni oyun olarak beğenmiyordum bugüne kadar. Onu söyleyebilirim. Yani ve orada çok büyük bir değişim olduğuna inanmıyorum. Yani hani geliyor gidiyor hoca sürekli ya Ankara Gücü Gençler Birliği.
Evet.
O yüzden çok büyük bir değişim, yani bildiği tanıdığı camia, nihayetinde o da direktördü galiba. Ben bunun Fenerbahçe için çok e, Yani buradan Fenerbahçe'nin
Kağıt üzerinde bir avantaj.
on iki on üç puan yapması lazım. Buradan. Çünkü hani Gençler Birliği deplasmanı diğer deplasmanlara nazaran biraz daha üç puanı yazabileceğin. Beşiktaş sorunlu bir Beşiktaş. Denizli oyun olarak hiç tat vermiyor. Malatya keza çok tat veren bir takım değil. Bir tek Gaziantep deplasmanında zorlanabilir Fenerbahçe diye kağıt üstünde bunu düşünürken buraya on iki on üç puan yazabilir derken yine de şüpheliyim.
Evet. Evet. Ben açıkçası işte Gençler Birliği maçının kırılma anı olduğunu düşünüyorum.
Ama buradan on beş on üç falan çıkartırsa da yürür gider.
on beş çıkarsa yani o
Yürür gider. Ama inşallah hani oyun olarak da puan değil de puan tabii ki evet on üçler vesaire bu Fenerbahçe için tabii ki daha güzel.
evet.
Ama oyun olarak da ya biz ekran başına veya gittiğimiz zaman maça bir tad alalım.
Serdar abi bu söylemiş olduğunuz sözleri Fatih Terim iki hafta önce içerideki maçta şu ifadeleri kullandı. Aslında çok kötü bir örnekti. Bugünkü müsabakanın, ya ben dedim ki son hafta mı dedim.
Yansıdı da zaten.
Ya bugünkü müsabakanın oyundan daha çok üç puana daha çok ihtiyacımız oldu.
Bravo, bravo, bravo.
Ya ben dedim ligin başları bu tür açıklamalar diğer hocalara da inanılmaz şekilde başkanların karşısında koz verir.
Hatta oyuncuya da.
Oyuncuya da verir. Neden derseniz yani koskoca Fatih Terim, Galatasaray'ın başındaki Fatih Terim oyundan ziyade üç puanın önemini bahsediyor.
Onu da yaptı oyuncular zaten. Abi zaten Galatasaray'ın içinde bulunduğu tezatın en büyük tezahürü bu.
Düşüncesi
Çünkü bir hafta önce diyorsun ki üç puan alalım, kötü de olsak üç puan alıyor Galatasaray, kötü oynuyor.
ya mesela evet, evet,
Sonra bir hafta sonra Sivas'ta altmış beş dakika muhteşem top oynatıyorsun takıma. Abi ne oluyor?
evet.
Gerçekten Fatih Hoca'nın elinde sihirli değnek mi var? Şapkadan tavşan mı çıkartıyor?
Mesela bizi izleyen Fenerbahçeliler de bu düşünceyi düşünüp sizin söylemiş olduğunuz çok haklısınız. Ben de katılıyorum. Fenerbahçe'den ofansif anlamda üretkenlik, oyun şablonu ile ilgili merkezden dikine gidebileceği, isabetli ortaların olabileceği Fenerbahçe'yi hayal ediyorum.
Tabii tabii tabii.
Ama Fatih Terim'in yapmış olduğu açıklamalar işte Erol Hoca'ya bu güzel oyunla ilgili beklentilerimizi biraz kırıyor.
Hmm. Referans kabul edebilir yani.
Yani kesinlikle.
Ya inşallah etmezler. Ben ben de çok talihsiz buldum o açıklamayı, Fatih Hoca'nın açıklamasını.
İnşallah etmez. Çünkü Fenerbahçe'nin aynen yani Fenerbahçe'nin çünkü kadro kalitesi baktığınızda ama Galatasaray'ın çok avantajı var.
Hmm.
Baktığınızda kenar oyunu oynayacak oyuncuların santraforu demiyorum.
Hmm.
Belki santrafor bölgesinde sıkıntılar yaşıyor olabilir Galatasaray. Ama Galatasaray'ın kenar oyuncuları Fenerbahçe'nin kenar oyuncularından çok çok ön planda diye düşünüyorum. Performans olarak da sorumluluk olarak da.
Şuna da bakmak lazım mesela. Şuna da bakmak lazım mesela. Fenerbahçe'nin bu yedi haftalık süreçte ne kadar pozisyona girdi?
Hı hı.
Değerlendirdi veya değerlendirmedi. Tamam, oyun olarak belki üçüncü bölgede organizasyon olarak e, istedikleri o organizasyonu yapamayabilir diye düşünüyoruz veyahut da konuşuyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Kanatlardan bir tek Caner'le Gökhan'la geliyoruz. Şimdi ortadan bazen işte bak şunu anlamıyorsunuz. Bazen söylüyorum sen de oynadın Anadolu takımından. Şimdi bakıyor rakip takım Fenerbahçe'de ön tarafta Samatta, Pelkas, Cisse, işte ee, Perotti, arkadan Sosa, Gustavo geliyor. Adamlar o merkezi kapatıyor, daraltıyor. E mecbur nereden açacaksın oyunu?
Ama Okan saygı duyuyorum da işte bu sefer bu oyuncuların kreatif
Kanat beklerden. Açamıyorsun, daraltıyor. Fenerbahçe belki rakip takımları farklı, kreatif de ama şimdi
Peki
yani sorumluluk alacak ama sen sırtı dönük sorumluluk alamazsan.
dar alanda da şimdi ha, onu anlattı, anlatmaya çalışıyorum.
Bakın gezgin bir Sivasspor müsabakasındaki Galatasaray fark
Önde, önde sırtı dönük sorumluluk alabilecek oyuncu bir tek Cisse
heh, blok
yarattı Okan.
veyahut da Samatta yapabilir.
Ya fark yarattı.
arasına oyuncu sokuyor.
Bakın Galatasaray'ın atmış olduğu gollerde
Hareketli oyuncular.
Heh,
santrafor mevkiinde
Hareketli oyuncular.
hepsi mobil.
attı.
Ya benim
Hareketli oyuncular.
Hepsi.
derdim ne biliyor musun? Fenerbahçe biraz çizgiye inip bunu denesin.
Evet.
Çizgiye inmiyor takım.
Çizgiye inmiyor da çizgiye neden inmiyor? Az önce Yalçın çok güzel bir şey söyledi. Solda Pelkas oynadığı zaman içeri mi kat ediyor? E sağda Valencia içeri kat ediyor.
Hep içeri kat ediyor.
Ortadan da şey geliyor.
Bekleri yolunu açıyorlar.
Bekleri ne oluyor? Yolunu açıyorlar. Ortayı iyice kalabalıklaştırıyorlar.
Ama Okan